Genel izleyici için uygundur.
Merhaba değerli izleyenler. Tercih Zamanı programı bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gerçekleştiriliyor. Üniversite adayları için kritik günlerdeyiz. Öğrenciler araştırmalarına hız verdiler. Bugünkü yayınımızda özellikle mühendislik bölümünü seçmeyi düşünenler, girişimcilik hayali kuranlar ve elbette yine sosyal tabanlı bölümleri seçmeyi düşünen adaylar bizi çok dikkatli dinlesinler. Zira bugün sorularımızı ODTÜ Rektörümüz Profesör Doktor Ahmet Yozgatlıgil'e soracağım. Cevapları kendilerinin kampüsünden alacağız. Tam da yerindeyiz, sahadayız. Biz de hoş geldik, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Öğrenciler artık puanlarını, sıralamalarını öğrendi. Buna göre de bir tercih yapacaklar. Sizin üniversitenizi düşününce Ankara kampüs, bir yanda Kuzey Kıbrıs kampüs şu anda bulunduğumuz bu kampüs konusunda bir açıklık getirelim mi? Nasıl eğitim alacaklar?
Tabii Orta Doğu Teknik Üniversitesi dünyanın en iyi üniversitelerinden birisi. Hatta dünyanın en iyi üç yüz üniversitesi. Birçok alanda dünyada ilk yüz. Hatta mühendisliğin bazı bölümlerinde ilk onda olan bir üniversite. Bizim Ankara kampüsümüz var. bin dokuz yüz elli altı yılında kuruldu. iki bin beş yılında ise Türkiye'nin ilk yurt dışındaki kampüsü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kampüsümüz kuruldu. Ve bu sene yirminci yılını kutluyoruz. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin Kuzey Kıbrıs kampüsünde de yine birçok imkanlar, olanaklar ve alternatifler sunuyoruz öğrencilerimize.
Öğrenciler ve aileler diploma konusunu merak ediyor. Ankara veya Kıbrıs kampüsten mezun olmak diplomada değişikliklere yol açıyor mu?
Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin yetmiş yıllık deneyimini biz yirmi yıllık Kuzey Kıbrıs kampüsümüze taşıdık. Gerek eğitim programları açısından, gerek akademik kadro açısından ODTÜ'nün tek üniversite üç kampüs anlayışıyla biz aynı kaliteyi bütün kampüslerimizde devam ettiriyoruz. Bizim çok meşhur bir uçan hoca konseptimiz var. Buradaki akademik kadroya ek olarak bazı alanlarda Ankara kampüsümüzdeki hocalarımız sabah uçağa binip buraya gelip derslerini anlatıp daha sonra yine uçağa binerek tekrar Ankara'ya döndükleri bir sistemimiz. Yani Ankara'nın o yetmiş yıllık deneyimini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne taşıdığımız bir eğitim sistemimiz mevcut. Bunun sonucunda yani bu kuvvetli akademik kadrolarımız, eğitim müfredatımız, uluslararası akreditasyonlara sahip eğitim programlarımız her iki kampüsümüzde de sonuçta aynı ODTÜ diplomasını ve onun kalitesini bütün kampüslerimize yansıtabilmiş oluyor.
Ve bu diplomaları aynı mezuniyet töreninde alıyorlar.
Evet, hepsini Devrim Stadyumunda beraberce bir şenlik havasında diplomalarını alıyorlar.
Evet, Türkiye'nin ilk teknik üniversitelerinden aynı şekilde de şimdi Kıbrıs'ta aynı hizmeti yine akademik kadrosuyla, müfredatıyla benzer şekilde veriliyor. Burada mühendislik eğitimi almanın ve dijital ağırlıklı bölümleri okumanın avantajları nelerdir?
Gerek Ankara kampüsümüzde, gerek Kuzey Kıbrıs kampüsümüzde bir kere akademik kadromuz çok kuvvetli. Öğretimlerini, eğitimlerini yurt dışında almış, doktoralarını yurt dışında tamamlamış ya da doktoralarından sonra yurt dışında çeşitli araştırmalar yapmış çok kuvvetli bir eğitim kadromuzun gerçekleştirdiği bir program. Tabii girişimcilik bizim mühendislik alanında ve genel olarak girişimcilik bizim ODTÜ'de birinci sınıftan öğretim üyelerimize kadar yaygın bir kültür. Tabii bu sadece sözle değil, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın ve TÜBİTAK tarafından Girişimci Yenilikçi Üniversite Endeksinde biz yıllardır birinciyiz. Tabii girişimcilikte birincilik noktasına gelmek için bir kere dünya çapında araştırmaların gerçekleştirilmesi, girişimciliğin bir kültür olarak üniversitenin bütün alanlarında yaygın olarak kullanılması. Bizim tabii ki Orta Doğu Teknik Üniversitemizde ODTÜ Teknokent kampüsümüz ve yine Kuzey Kıbrıs'ta da Kalkanlı Teknoloji Vadisi dediğimiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yasalarına göre bir teknoloji gelişme bölgemiz her iki kampüsümüzde de mevcut. Öğrencilerimiz bir yandan dünya standartlarında mühendislik eğitimi alırken diğer yandan da daha birinci sınıftan itibaren girişimcilik kültürüyle kendi fikirlerini, kendi girişimcilik aktivitelerini hayata geçirecek arayış içerisindeler. Biz de tabii bunları çok kuvvetli bir şekilde destekliyoruz. İşte yeni fikir, yeni işler olsun, oyun, animasyon alanında olsun birçok etkinlikleri her iki kampüsümüzde ortak bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Ve öğrencilerimize aslında bizim en büyük tavsiyemiz sizler dünyayı değiştirebilirsiniz ruhuyla kendi girişimlerini hayata geçirmeleri, dünyayı değiştirecek fikirlerini e, uygulamaya başlamaları.
Evet, bu kuşak girişimciliğe çok hevesli. Bunu bizler de gözlemliyoruz. Genelde ezber bozuyorlar, seviyorlar çizginin dışına çıkmayı.
Evet.
Bu yüzden de birçok farklı bölümde aslında fikirleriyle bile gelebiliyorlar üniversiteye. Ülkemizin de çok öne çıktığı bir konu var, siber güvenlik biliyorsunuz. Sizin de bu anlamda siber güvenlik mühendisliği bölümünüz açıldı. Öğrencilerin ilgisini çekecektir. Henüz sıralama tabii ki şu an belli değil.
Evet.
Fakat bu bölümde nasıl bir alım olacak? Sizce bu gelecekte bu bölümü neler bekliyor? Bu, bu konuya bir açalım verelim.
Tabii ki. Aslında günümüz dünyasında istemiyoruz tabii ki ama savaşlar, kara kuvvetleri, hava kuvvetleri, deniz kuvvetleri derken işte uzay kuvvetleri kuruluyor birçok ülkede. Ve şimdi buna beşinci bir kuvvet olarak da siber güvenlik. Savaşlar siber güvenlik hamleleriyle, siber güvenlik ataklarıyla kazanılıyor ve kaybediliyor. Bunun birçok örneğini çok yakın zamanda görüyoruz.
Tabii bu alanda en önemli eksiklik insan kaynağı. Bu alanda insan kaynağını yetiştirmek de tabii ki çok iyi eğiticilerinizin olması lazım ve önemli altyapılarınız olması lazım. Biz bu konunun önemini uzun yıllardır fark ediyoruz. Ankara kampüsümüzde zaten siber güvenlik alanında yüksek lisans ve doktora programlarımız var. Ama biz lisans programını Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne açmak istedik. Bu aslında Türkiye'deki ve Kuzey Kıbrıs'taki ilk programlardan bir tanesi. Amacımız insan kaynağı yetiştirmek bu alanda ve ODTÜ'nün yine hem Teknokent'teki siber güvenlik kümelenmesi ve buradaki şirketlerin gerek ürün gerekse yazılım alanındaki tecrübelerini Kuzey Kıbrıs'ta yetiştireceğimiz öğrencilere aktarması sayesinde ve Kuzey Kıbrıs'ta kurduğumuz ve kurmakta olduğumuz siber güvenlik altyapıları sayesinde burada Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu siber güvenlik alanındaki çeşitli ürünleri geliştirecek, siber güvenlik ürünlerini ve işte bizim beyaz hacker dediğimiz aslında bu alandaki en önemli güçlerden bir tanesini oluşturacak insan kaynağını Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yetiştireceğiz.
Aynı zamanda tabii farklı mühendislik bölümleri de var ama uzay teknolojileri dediniz. Buraya bir parantez açalım istiyorum. Türkiye bu alanda da çok atılımlar yapıyor çünkü. E, İlk astronotlarımız zaten geçtiğimiz dönemde gittiler, onları uğurladık ve deneyimleriyle döndüler.
Evet.
Sizin de TÜBİTAK'ta çok fazla göreviniz bulundu. Bu da öğrencilere yansıyordur diye düşünüyorum.
Evet. Tabii.
Burada şimdi TÜBİTAK'la ve uzay teknolojileri tarafında yine bakanlıkla tabii ki koordineli bir şekilde eminim çalışmalar yapılıyordur. Öğrenciler de bunu araştırarak gelecektir. Uzay teknolojilerini açalım şimdi.
Tabii ki. Uzay teknolojileri çok geniş bir alan. Bildiğiniz gibi aslında öngörüler iki bin otuz yılında bu uzay ekonomisinin bir trilyon dolara varacağı öngörülüyor ve biz Türkiye olarak bundan çok ciddi bir payı almalıyız ülke olarak. Ve bu alanda da çok ciddi çalışmalarımız var. Milli Uzay Programımız, bahsettiğiniz gibi astronotlarımız hem uzay istasyonunda hem yörünge altı uçuşlarında hem deneyler gerçekleştirdi hem de çok önemli bir deneyim kazandı. Türkiye'nin bir Milli Uzay Programı'ndaki bir başka hedefi de uzay alanında, uzay teknolojilerinde ihtisaslaşmış bir teknoloji gelişme bölgesi kurmak. Çok yakın bir zamanda Cumhurbaşkanımızın kararıyla, kararnameyle ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın desteğiyle ODTÜ'de Uzay Teknolojileri Gelişme Bölgesi ilan edildi. Bu çok önemli bir gelişme. Zaten bildiğiniz gibi ODTÜ Teknokent'te uzay ve havacılık alanında birçok şirketimiz var ve bunlar gerek öğretim üyelerimizle, gerekse öğrencilerimizle beraber çalışıyorlar. Öğrencilerimiz bu şirketlerde işte stajyer ve aday mühendis olarak ve daha sonra mezun olduktan sonra master yaparken, doktora yaparken bu şirketlerde çalışıyorlar. Ama şimdi ihtisaslaşmış bu Teknokent sayesinde altı yüz dönümlük bir alanda çok ciddi bir merkez kuruluyor. Tabii ODTÜ'de hem Ankara'da hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kampüsümüzde havacılık ve uzay mühendisliğimiz var ve bu gerçekten çok büyük ilgi görüyor. Ve bizim de çok önemli projelerimiz var bu alanda, uluslararası desteklenmiş. Mesela Çin Uzay Ajansı ile beraber gerçekleştireceğimiz bir projeden bahsetmek istiyoruz.
Ayda iki tane ODTÜ'nün geliştireceği rover ayın güney kutbunda en zorlu koşulların olduğu bölgede görev yapacak iki bin yirmi dokuz yılında. Ve bu roverlar bizim ODTÜ'lü öğretim üyeleri ve öğrencileri tarafından tasarlanıyor. Şu anda prototipi geliştirme aşamasında ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kampüsümüzde de yine İnşaat Mühendisliği Bölümü ve Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü hocaları ve öğrencileri beraberce bu proje kapsamında çeşitli sensörler geliştiriyorlar. Bizim roverlarımız ay yüzeyinde bilgi toplayacak, haritalandırma gerçekleştirecek ve ay yüzeyinin özelliklerini inceleyecek sensörler geliştirecekler. Ve iki kampüsümüz bu konuda beraber çalışıyorlar. Yani ODTÜ'nün Ankara ya da Kuzey Kıbrıs'ta öğrencilerimiz çok önemli uzay projelerinde öğretim üyeleriyle beraber, şirketlerle beraber geliştirme, araştırma, gerçekleştirme potansiyeline sahip olacaklar.
Evet, bu yıl öne çıkan konuları öyleyse sizin de sözlerinizden anladığım kadarıyla şöyle toparlayabiliyorum. Özellikle savunma sanayi, siber güvenlik alanı, elbette dijitalleşme, yapay zeka, veri bilimi ve oyun tasarımı, dijital oyun tasarımları, bu bölümler öne çıkıyor oldukça ve bu anlamda da uzay teknolojilerini yine buna ekleyebiliriz. Biraz bunlar sayısal tabanlı oldu. Dilerseniz sosyal tabanlı bölüm tercihi yapacak öğrencilere de tavsiyeler verelim.
Tabii ki aslında bir üniversitenin yani sosyal bilimler ve fen bilimlerini, mühendislik alanlarını iki kanadı olarak düşünebilirsiniz. Tek kanatla uçulmaz. Bir üniversite olmanın en önemli şartlarından bir tanesi her alanda, sosyal bilimlerde, fen bilimlerinde, mühendislikte tabii ki çok önemli kadroların bulunması, araştırmaların yapması. Çünkü bir mühendis olarak siz teknik seçmelilerde ya da serbest seçmelilerde ya da merak ettiğiniz alanlarda farklı dersleri kampüsünüzde alabilmelisiniz. Bu noktada tabii gerek Ankara'da gerek Kuzey Kıbrıs kampüsümüzde işletme bölümü, uluslararası programlarla ortak diploma yürüten SUNY işletme programımız, psikoloji bölümümüz, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler bölümümüz, İngilizce öğretmenliği bölümümüz gibi birçok bölümümüzle beraber Kuzey Kıbrıs kampüsümüzde de kuvvetli bir sosyal bilimi vurgumuz var.
Evet, öğrenciler için tabii ki yeni bölümler açılırken veya da çift anadal, yan dal programları belirlenirken dünyanın ihtiyaçları da göz önüne alınıyor. Yine bu yıl en çok duyduğumuz konulardan bir tanesi yenilenebilir enerji, temiz tarım üretimleri, sağlıklı, organik yaşam ve yeniden bazı geleneksel mesleklerin tarıma dayalı, ziraate dayalı mesleklerin de geri döndüğünü görüyoruz ama özellikle de bu enerji verimliliği konusu üzerinde de çok duruluyor. Sosyal tabanlı bir bölümde okuyan öğrenci kendisini bu alanlarda da yetiştirebilir mi üniversitenizde?
Tabii ki yani e, gerek enerji politikaları, gerek gıda, tarım e, politikaları noktası, ya da bu alanda geliştirilen teknolojilerin toplumda kabul edilmesi, edilebilirliği noktasında çok önemli araştırmalar, politika araştırmaları, bölge çalışmaları gibi önemli konularda sosyal bilimler, mühendislik bölümleriyle işbirliği içerisinde bu konuları ele alıyorlar. Bildiğiniz gibi dünyada çok önemli problemler var. Bunlara işte dünyanın en önemli büyük sorunları deniyor.
Kaynaklar kısıtlı, zira özellikle su savaşları başladı.
Ee, tabii ki bunlar aynı şekilde su savaşları, işte göçler, iklim krizleri, enerji, yenilenebilir enerji ile ilgili konular. Bu konular tabii ki sadece bir bilim dalının, bir branşın mücadele edebileceği ya da çözüm üretebileceği alanlar değil. Bunlar interdisipliner, disiplinler arası çalışmaları ve işbirliklerini gerektiren konular. Bu alanlarda da tabii ki üniversiteler çözüm üretmek için mühendislik bilimleriyle sosyal bilimlerin beraber çalışması, beraber çözüm üretmesini gerektiren konular.
Evet, öğrencilerimize belirtelim. Şimdi hem Ankara kampüste hem de Kuzey Kıbrıs kampüste tüm konuştuğumuz bu bölümler yüzde yüz İngilizce olarak veriliyor. Dolayısıyla çok sıkı bir hazırlık eğitimi bekliyor öğrencileri.
Öğrencilerimize İngilizceyi konuşabilir, anlayabilir ve yazabilir hale getirmeden bırakmadığımız bir sistem öğrencilerimizi bekliyor. Ama bu sırada tabii ki sadece İngilizce öğrenmeyecekler. Hazırlıkta kazandıkları ve devam edecekleri bölümlerle ilgili eğitimlere de tabi tutulacaklar. Haftada dört saat hangi bölümü kazandılarsa sadece İngilizce öğrenmeyecekler. O bölümün temel giriş düzeyindeki bilgilerini de elde edecekler. Hocalarıyla tanışacaklar. Böyle ufak projelerde ısınacaklar bölüme. Yani sadece İngilizce öğrenmekle kalmayacaklar.
Evet.
Bölümlerine de e, hazırlık e, yapacaklar.
Evet. Tabii burada olmak için Kıbrıs'ta yaşamak gerekiyor. Kıbrıs'ta öğrenci olmayı sormak istiyorum. Kampüs yaşamıyla birleştirelim bunu. Çünkü aslında Kıbrıs'ta yaşam başka, kampüste bambaşka. Biz de gördük, keşfettik beraber. Son cümlelerinizi kampüste yaşamla noktalayalım derseniz.
Tabii ki. Bu kampüs gerçekten ödüllü bir kampüs. Yani şehir bölge planlamacılığı alanında, üniversite kampüsü tasarım alanında uluslararası birçok farklı ödül aldı. Çok harika bir kampüsün içerisindeyiz. İşte gerek sosyal tesisleri, gerekse işte kültür kongre merkezi. Şu anda kütüphanenin içerisindeyiz. Kütüphane olanakları, derslikleri ve isteyen her öğrencinin kalabileceği, talep ettiği takdirde kalabileceği yurtlarıyla, bir kişilik, iki kişilik, dört kişilik yurtlarıyla ve sosyal tesisleriyle, işte yüzme havuzumuz, tırmanma duvarımız, jimnastik alanlarımız da aslında öğrencilerimizi izole, izole derken bunu pozitif anlamda söylüyorum, İzole ve her türlü imkana sahip oldukları çok güzel, Kıbrıs'ın bu güzel havasında bir kampüs onları bekliyor. Kültür festivalleri, spor festivalleriyle dolu dolu bir üniversite öğrencilik hayatı onları bekliyor.
Renkli bir öğrenci, evet, renkli bir öğrencilik hayatı adayları bekliyor. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizi tanıdık, üniversitenizi tanıdık. Burada nasıl eğitim verildiğini biz de yerinde gözlemleme fırsatı bulduk. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, bugün tercih zamanında teknik bir üniversitede mühendislik okumanın avantajlarını anlattık. Savunma sanayi, uzay teknolojileri ve siber güvenlik mühendisliğine dikkati çektik. Aynı zamanda sosyal tabanlı bölüm seçmek isteyen adaylar kendilerini yan dalla, farklı programlarla nasıl geliştirebilirler sorusunun cevaplarını aldık. ODTÜ Rektörü Profesör Doktor Ahmet Yozgatlıgil'di konuğumuz. Yeni bir tercih zamanında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.